Evet arkadaşlar, bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz tabii her sene olduğu gibi eğitim, öğretimle ilgili. Üniversite sınavları sonuçları açıklandı. Şimdi tercih koşuşturmacası var. Şimdi velilerin istekleri oluyor, öğrencilerin istekleri oluyor. Biz şimdi bazen velilerin tarafından bakalım. Biraz da öğrencilerin tarafından bakalım. Bakalım bu süreç nasıl sonuçlanacak? Şimdi sorulardan veliler soruyor. Ee, çocuklarımız yani doktor olmasını istiyoruz. Neden doktor olamıyorlar? Ben başta en başta şunu söyleyebilirim. Ee, insanlarımız genelde veliler baştan hata yapıyor. Nasıl baştan hata yapıyorlar arkadaşlar? Çocuklar doğar doğmaz sen doktor olacaksın diyorlar. Çocuklar doğar doğmaz daha anne baba demeden sen doktor olacaksın, sen hakim olacaksın, sen savcı olacaksın, avukat olacaksın diyoruz. Ve bu şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama eğitime başladığı zaman çocuklar okula başladıktan sonra da okuldaki davranışlarını, okuldaki ders durumlarını takip etmeyen arkadaşlarımız çok. Bunları ben kendim de şahit oldum. Yani çocuğunun öğretmeninin adını bilmeyen veliler gördüm. Şimdi anne geliyor, baba gelmiyor toplantılara. Baba ilgilenmeyince örnek örneğin diyorum. E, çocuğunun öğretmenin adını bilmiyorlar. Çocuğu kaça gidiyor? Mesela üçüncü sınıfa gidiyor diyor. üçüncü sınıf hangi şube diyorum? üç A mı, üç B mi, üç C mi, üç D mi? Valla diyor üçe gidiyor ama diyor şeyini bilmiyorum, şubesini. E, öğretmenini biliyor musun? Valla diyor bayan mıydı erkek miydi bilmiyorum diyor. Yani şeyden kopuyoruz okuldan. Ama ne diyoruz? İşte doktor olsun çocuk. Yok hakim savcı olsun. Tamam, iyi güzel, herkes öyle olmasını ister. Ben de istiyordum yani. Kendi çocuğumun işte doktor olmasını ben de istemez miyim yani? Herkes gibi biz de istedik. Ama çocuğun çekeri ne? Çocuğun kapasitesi ne kadar? Bunu ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi çocuğun durumunu bilmeyen, okula gidip öğrencinin ders durumunu merak etmeyen bir veli ne yapabilir arkadaşlar? Ne yapabilir? Çocuğun matematikten mi matematikten mi iyi olduğunu, fenden mi iyi olduğunu, fizik kimyadan mı iyi olduğunu bilemeyecektir. O sadece hangi meslek mesleği istediğini empoze etmeye çalışıyordur.
Arkadaşlar, e, burada yaptığımız şey yanlış. Neden yanlış? Biz çocuğumuzun durumunu bilip, çocuğumuzun e, çalışma kapasitesini bilip, e, ders kapasitesini bilip ona göre bir şey seçmemiz gerekiyor. Hedefi de biz seçmeyeceğiz yani. Çocuk kendi kendine yani seçecek. Biz sadece ona destek çıkacağız. Bu mesleği seçmesinin desteğini biz sağlayacağız. İlla sen doktor olacaksın diyemiyoruz. Yani çocuk kendine zaten doktorluk kalitesi görse zaten ben doktor olacağım der. Ve ben mühendis olacağım der yani. Avukat olacağım da diyebilir zaten. Ama çocukta kapasite yok. E, her çocuk değerlidir. Yani kapasitenin yetmemesi çocuğun değersiz olduğu anlamına gelmiyor ki. Evet, bu şekilde biz çocuğumuza mesleğini empoze ederek değil, onun da rızasını gözeterek, e, kendimizin de e, hedefini gözetiyoruz ama çocuğumuza en uygun olanı seçiyoruz. Sadece bizim isteğimizle de olmuyor. Ee, okullarda mesela şey öğretmenler var, psikolojik destek öğretmenlerim, rehber öğretmenleri diyelim var. Sınıf öğretmenleri var onların. Ee, onların sınıf öğretmenleriyle de konuşup, e, rehber öğretmenleriyle de konuşup çocuğumuzun e, yapabileceği en iyi meslek seçimini, tercihlerini yapmasını sağlamamız gerekiyor. E, bazen bir de şu, şöyle bir yanlışlıklar var. Velilerde sıkıntılar varsa da öğrencilerde de sıkıntılar oluyor. Çocuk on ikinci sınıfa başlıyor. Diyor ki ben mezuna kalacağım. Ya mezunu kalıp ne yapacaksın ki? Ne var mezuna kalmakta? E daha iyi hazırlanacağım. Ya elimizden telefonu düşürmedikten sonra, elektronik araçları ellerimizden düşürmedikten sonra biz bu mezuna kalıp da ne yapacağız? Daha çok telefonla uğraşacağız. Daha çok elektronik ortamda kalacağız. Daha çok e, sosyal medyayı kullanmış olacağız. Başka şey yok ki. Mezuna kalacağım diyor. Neden kalıyorsun? Arkadaşlarım hepsi mezuna kaldı. Ya arkadaşların kalabilir. Sen de onlar gibi kalmak mecburiyetinde değilsin ki. Yani bu, bunları da düşünmemiz gerekiyor. E bir de çocuklarımızı sık boğaz etmemek gerekiyor. Yani sık boğaz edersek istediğimiz hedefe gitmeyecektir zaten. Gücü yetmiyorsa zaten bir sık boğaz edeceğiz. Bakıyoruz puanlar tutmuyor. Şeyler tutmuyor. Da, e, bölümler istediğimiz gibi gelmiyor. Kavgalar başlayacak bu sefer de. Gereği yok zaten. Biz çocuğumuzu son sene tanımışız da ondandır bunlar yani. Halbuki lise birden itibaren veya ortaokuldan itibaren çocuklarımızın ne de başarılı olup olmadığını bilseydik belki de son sınıfta bu şeyleri istemeyecektik.
Ben e, bu sene mezuna, yani mezun olmuş öğrencilerimle görüştüm. Sınavdan önce aradım, onlarla görüşmeler yaptım, başarılar diledim. E, işlerinden mezuna kalacağım diyenler oldu. Tabii ben bir şey demedim. E, mezuna kaldığın zaman bazen faydalı da oluyor bu mezuna kalmanın, bazen de zararlı oluyor. Eğer çocuk e, bu şartları yerine getirecekse, güzel bir şekilde sınava hazırlanacaksa, işte dershaneye gidecekse veya özel öğretmen tutacaksa, e, okulun olduğu zamanınkinin dışındaki bir çalışma yapacaksa okey. Eğer okul zamanı gibi ders çalışamayacaksa, bu şartları yerine getiremeyecekse, bu çalışma sistemini kabul etmeyecekse zaten boşuna mezuna kalmasının bir anlamı kalmamış oluyor. O zaman çocuk ne yapacak? Kendi seviyesine göre okumak istiyorsa yapabileceği tercihlerden en iyilerini, en iyisini bulup o iki yıllık mı olur artık dört yıllık mı olur? Bunun tercihini e, tercihlerine yansıtması gerekiyor. Bu şekilde çocuk ne yapacak? E, kendi seviyesindeki bir okulu, bir bölümü tercih etmiş olacaktır. Kendi seviyesinin üzerindeki bir okulu tercih ettiği zaman zaten kazanamayacağını biz zaten biliyoruz, düşünüyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Biz de onlara destek olacağız. Onlarla tartışarak değil, anlaşarak, e, konuşarak en iyi tercihlerini yapmalarını sağlamamız gerekiyor. Mezuna kalacaksa da arkasında duracağımızı söylememiz gerekiyor arkadaşlar. E, bir diğer e, şeyimiz, sıkıntımız, yani öğrenci ilkokuldan itibaren temeli almamış, matematiğin temelini almamış, e, almamış olabilir. Ortaokulda alır. Ortaokulda da almamışsa zaten o, bu lisede ne yapacaktır arkadaşlar? Matematiğin temelini, sayısal derslerin temelini almadığından dolayı önceden ve sıkıntılar yaşayacaktır. Biz ondan sayısal beklersek yanlış yapmış oluruz. Çocuk eşit ağırlıkta mı daha iyi? Eşit ağırlığı tercih etsin lisede. E, eğer e, sayısalı iyi ise sayısalı tercih etsin. Sözeli tercih edebilir. Sözeli, sayısalı, eşit ağırlığı iyi olmayabilir. O zaman A Y T ile değil de T Y T ile ilgili bir bölüm seçip O bölümle ilgili mesela üçüncü dördüncü seneye e, uzatabiliyorsa, e, dikey geçiş yapabiliyorsa onu da dikey geçiş yaparak dört yıllığına çıkarabilir. Ama puanı şu anda iki yıllık tutuyorsa ve devamı varsa o okulun dörde tamamlanabiliyorsa, dört yıllığa çıkarılabiliyorsa onu da çıkarabilir. Yani çeşitli şeyler var bizde. Evet. O zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çocuklarımıza gerekli değeri vereceğiz. Onu her zaman koruyacağız. Seçse de seçmese de bunlara gerekli e, kolaylığı, e, anlayışı göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir sonraki videoda başka sorularla ilgili e, açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.